İnsanlar nasıl ki birbiriyle rekabet halinde, yarış halinde olabiliyor, benzeri bir şekilde devletler, milletler, hatta dinler birbiriyle bir yarış halindedir. Ve e, bir millet diyelim ki ilerledi, hep böyle ileriye gidecek öyle bir durum yok. Gün geliyor geriler, e, gün gelir çöker. Öte yandan gerilerde olan hep gerilerde kalacak diye bir durum yok. Gün gelir ilerler ve e, geride başladığı yarışı önde bitirebilir. Bu noktada bazıları, mesela Francis Fukuyama diyor ki tarihin sonu artık medeniyet Batı medeniyetiyle belli bir kıvama gelmiş ve Batı'nın değerleri evrensel değer halini almıştır. Ve dolayısıyla artık bundan sonra tarihin geri kalan döneminde dünyanın her tarafında Batı medeniyeti hükmedecektir. Böyle bir görüşü var. Bu tarihi realiteye aykırı. Tarihte Roma medeniyeti gibi çok güçlü devletler gelmiş ama şu an Roma'nın yerinde yerler esiyor. Ve bir zamanlar Anadolu Bizans'a ait, şu anda yerinde yerler esiyor. Osmanlı vardı, altı yüz yıl devam etti. Şu an yerinde yerler esiyor. Yani bir devlet daima hep ileriye gidecek diye bir şey söz konusu değil. bin dokuz yüz on bire geldiğimizde o günün şartlarında İslam dünyası çok ciddi problemlerle karşı karşıya ve o günün insanları bayağı ümitsiz. Bediüzzaman Hutbe-i Şamiye eserinde hayli ümit verici şekilde konuşuyor ve diyor ki, acaba istikbale karşı ehli iman ve İslam için böyle maddi ve manevi terakkiyata vesile, kuvvetli, sarsılmaz esbab varken ve demir yolu gibi istikbal saadetine yol açıldığı halde nasıl meyus olup yese düşüyorsunuz ve alem İslam'ın kuvve-i maneviyesini de kırıyorsunuz? Yani muhataplarına sesleniyor ve bizim ilerlememiz için işte adeta bir demir yolu gibi istikbale bir yol açılmış. Biz oradan gidebileceğiz ama siz tutup da artık daha kötüye gideceğiz gibi öyle düşünüyorsunuz. Ve yeis ve ümitsizlikle zannediyorsunuz ki dünya herkese ve ecnebilere terakki dünyasıdır. Fakat yalnız bir çare ehli İslam için tedenni dünyası oldu diye pek yanlış bir hataya düşüyorsunuz. Bazıları bu hataya düşerken dinin bazı naslarını da yanlış anlayarak e, insanların ümitlerini kırmışlar. Ve mesela hayrul guruni garni, Peygamberimiz en hayırlı devir benim bulunduğum devirdir diyor. Sümmellezine yelunahum, sümmellezine yelunahum. Sonra ikinci, üçüncü nesli de yine e, methederek anlatıyor. Ve sonrasında kalitenin düşeceği anlaşılıyor. Ama bu e, kötüye gidecek manasında değil. Yani zaman zaman evet kötülükler de elbette olacak ama yükselişler de olacak. Kur'an-ı Kerim'de e, Allah nurunu tamamlayacak. Üç ayrı yerde bu zikrediliyor. Hamdi Yazır bunun açıklamasında diyor ki, e, demek ki diyor bu dinin ikbal ve idbar dönemleri olacak. Yükseliş ve geride kalma dönemleri olacak. Ve bunlar tarihte olmuş. Mesela bin iki yüz elli sekiz yılında Abbasiler tarihe karıştı. O günün şartlarında insanlar dediler ki işte Hülagu Cengiz, Deccal, Deccal çıktı. Kıyametin en büyük alametlerinden artık kıyametin kopması yakın. Ama bundan kırk bir yıl sonra bin iki yüz doksan dokuzda Osmanlı kuruldu. Osmanlı en az bir beş yüz yıl galibane yoluna devam etti. Toplamda altı yüz yıldan fazla ama galibane, hükümdarane beş yüz yıl devam ettiler. Demek ki bazı tedenniyi terakki takip ediyor. Gidişat tarih boyu böyle olmuş. Ve bizim yükselişte olduğumuz yıllarda Avrupa genelde bize nispetle geride kalmış. Ve bin dokuz yüz on bir yılına geldiğimizde İslam dünyası yine bir çöküşün eşiğinde, adeta bin iki yüz elli sekizde işte Abbasi, o zamanki e, halifeliğin olduğu devlet, onların yıkılması gibi artık Osmanlı'da yıkılmak üzere. O günün ortamında e, Müslümanlar, bazı Müslümanlar e, zaman ahir zamandır gittikçe daha kötüye gidecek. Ed-dünya sicnül mümin, dünya müminin zindanıdır. Ve cennetül kafir, kafirin cennetidir. Evet, böyle rivayet var. Sahih bir rivayet ama bunu yanlış anlayarak dünyada bizim çile çekmemiz gerekir gibi öyle algılamışlar. Ed-dünya cife, dünya bir cifedir. E, talibuha kilabun, o gibi rivayetleri bu manada da değerlendirmişler. Dünya bir leş gibidir. E, leşe nasıl ki köpekler talip oluyor, dünyaya talip olmak da bunun gibidir. Halbuki mesela Bediüzzaman dünyayı kesben değil kalben terk etmek lazım diyor. Keza hadiste veren el alan elden hayırlıdır diyor. Müminseniz e, en yüksek, en üstte olan sizsiniz. Ayet var. Bütün bunlar dengeli bir şekilde değerlendirilmesi gerekir.
Madem meylül istikmal, tekamül meyli kainatta fıtrat-ı beşeriyede fıtraten derc edilmiş. Yani insan tekamüle müsait. Gittikçe daha böyle ileriye doğru gidebilecek özellikte. Elbette beşerin zulüm ve hatasıyla başına çabuk bir kıyamet kopmazsa istikbalde hak ve hakikat alem İslam'da nevi beşerin eski hatiatına kefaret olacak bir saadet-i dünyeviyeyi de gösterecek inşallah. Yani insanlık tarihinin karanlık dönemleri de var. Bu karanlık döneme bedel parlak günleri, aydınlık günleri de gelecek. Burada bir kayıt da getirdi. E, elbette beşerin zulüm ve hatasıyla başına çabuk bir kıyamet kopmazsa, yani şarta bağlı olarak bunu ifade etti. Kıyamet ne zaman kopar bilemiyoruz. Ama beşer bütün bütün çılgınlaşabilir ve o zaman e, kıyametin kopmasını bir nevi hızlandırmış olabilir. Ama genel anlamda dinin naslarından anlıyoruz ki, Mehdi ile ilgili rivayetlerden falan anlıyoruz ki kıyamet kopmazdan önce parlak bir dönemde yaşanacak. Evet, bakınız, zaman hattı müstakim üzerine hareket etmiyor ki mebde ve müntehası birbirinden uzaklaşsın. Belki küre-i arzın hareketi gibi bir daire içinde dönüyor. Bazen terakki içinde yaz ve bahar mevsimi gösterir. Bazen tedenni içinde kış ve fırtına mevsimi gösterir. Her kıştan sonra bir bahar, her geceden sonra bir sabah olduğu gibi nevi beşerin dahi bir sabahı, bir baharı olacak inşallah. Risale-i Nur'un en bariz bir özelliği Kur'an tefsiri olmasıdır. Belki her yerde devamlı ayet zikretmiyor veya hadis zikretmiyor ama arka planda onlar var. Nasıl ki biz bilgisayarda yazı yazarken arka planda yazılım programları var. Ona göre işlem yapabiliyoruz. Bediüzzaman da bu cümleleri kurarken arka planda Kur'an'ın manaları, hadislerin manaları var. Mesela burada zamanın hareketi düz bir çizgi üzerinde gitmez. Zamanın hareketi daireseldir. Ee, işte kıştan sonra bahar gelir, geceden sonra gündüz gelir. Bunlar birbirini takip eder. Bu Kur'an'ı bir hakikat. Mesela Müslümanlar Uhud'da mağlup oldu. Bu münasebette inen bir ayette Allahu Teala bildiriyor ki وَتِلْكَ الْاَيَّامْ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. Bu günleri biz insanlar arasında döndürürüz. Yani galibiyet, mağlubiyet müdavele iledir, döner. Yoksa bir devlet galip geldi, hep daha ileriye gidecek. Öyle bir şey yok. Biri mağlup oldu, hep kötüye gidecek. Böyle bir şey yok. Zamanın akışı düz bir çizgi tarzında değil, dairesel bir şekilde gece gündüzün birbirini takibi, kıştan sonra baharın gelmesi gibi. İşte e, Müslümanlar Uhud'da mağlup oldu ama bir yıl evvelinde Bedir'de galip gelmişlerdi. Dolayısıyla hep galip gelinecek, hep mağlup olunacak diye bir şey söz konusu değil. İşte arka planda e, bu ayetin manaları var. Bediüzzaman bunu kendi ifadeleriyle biraz da böyle açarak, örneklendirerek bize anlatıyor. Ve Hakikat-i İslamiye'nin güneşiyle sulh-u umumi dairesinde hakiki medeniyeti görmeyi rahmet-i ilahiyeden bekleyebilirsiniz. Yani rahmet-i ilahiyeden kış içinde baharı istiyor muyuz? Evet, istiyoruz. Yaz görmeyi istiyor muyuz? Elbette istiyoruz. Benzeri bir şekilde de çok karanlık dönemler de yaşanmış insanlık tarihinde. yirminci yüzyıl iki büyük dünya savaşıyla kapkaranlık bir ortam gibi. Öte yandan günümüzde bu iki bin yirmi dördün son günlerinde Türkiye'nin etrafında da sıkıntılı durumlar da var. Suriye gibi, Irak gibi yerlerde problemler de var. Başta Gazze, oralarda problemler var. Ve bunlar hep böyle devam edecek değil. İşte Suriye'de altmış bir yıllık bir Esed baskı sistemi vardı. Ve bunlar halkın hareketiyle on üç günde bitirildi. Arkasında onları daha güzel günler inşallah bekliyor. Ve Türkiye'nin de yardımıyla, İslam dünyasının yardımıyla kısa zamanda böyle kendilerine gelecekler ve milletler yarışında Suriye'deki kardeşlerimiz de onurlu bir şekilde yollarına devam edecekler. Ve burada sulh-u umumiye dikkat çekti. İslam hakikatinin güneşi ile sulh-u umumi dairesinde, yani genel bir barış. Biz e, savaş taraftarı değiliz. İsteriz ki barış olsun. Müslümanlar olarak biz de barış içinde yaşayalım. Dünyanın başka yerindekiler de barış içinde yaşasın. Öyle görülüyor ki işte hadislerde Mehdiyet devri diye anlatılan bir devirde bunlar gerçekleşecek ve inşallah o günler çok da uzakta değil.